Yeni bölümde Cihan hala komada olduğu için Mukadder, Nusret'e Hançer'i öldürme emrini verecek. Bu durum Hançer'i büyük bir tehlikeyle karşı karşıya bırakacak. Ancak endişelenmeyin, Hançer ölmeyecek. Çünkü Cihan beklenmedik bir şekilde gözlerini hastanede açacak. Geçen bölümde Hançer Cihan'ın yanına gitmiş ve ona "Seni seviyorum Cihan, lütfen beni terk etme" demişti. Mukadder, Hançer'i Cihan'ın yanında görünce çok kızmış ve hemen harekete geçerek Nusret'e Hançer'i kaçırmasını emretmişti. Nusret'in adamı Hançer'i kaçırdığı sırada Cihan içgüdüsel olarak Hançer'in tehlikede olduğunu hissetmiş ve gözlerini oynatmıştı. Rüyasında Hançer'in denizde boğulduğunu gören Cihan, onun ölmemesi için komadan uyanacak.